Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indellâhil İslam. Sadakallahul azîm. <clears throat> Ve kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselâm, El müslimu men selimel müslimûne min lisâni ve yedih. Sadaka Resulullah ve nedaka Habibullah ve kemâ kâl. Çok aziz ve pek kıymetli Müslümanlar, Müslüman kalmak ve Müslüman olarak ölmek en büyük nimetlerdendir. Onun için bugünkü hutbemin konusu budur. Lütfen dikkatle dinleyelim. İslam fıtrat dini, yani insanın tabii dinidir. Bu gerçek Kur'an-ı Kerim'de şöyle ifade edilmektedir. Hakka yönelen bir kimse olarak yüzünü dine çevir. Allah'ın insanları yarattığı fıtrata sımsıkı tutun. Allah'ın yaratmasında hiçbir değişme yoktur. İşte bu dosdoğru dindir. Fakat insanların çoğu bilmezler diye buyurulmaktadır. Müminler, bu ayet-i kerimeden açıkça anlaşılacağı üzere bütün insanlar alemleri yaratan ve yaşatan Allah'tan başka ibadete layık hiç kimse olmadığı gerçeğini kabul edebilecek fıtrat üzere yaratılmıştır. Ve bu nedenle her insan doğuştan Müslümandır. Eğer insan Allah'a itaat etmezse kendi fıtratına karşı gelmiş olur. Çünkü İslam insanın tabiatına yerleşmiş olduğundan onun için fıtrat dinidir. Müminler, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz İslam dininin fıtrat dini olduğu konusunda bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Kullu mevludin yuledu ala fıtratil İslam. Doğan her çocuk İslam fıtratı üzere doğar. Onu sonradan Yahudi, Hristiyan ya da Mecusi yapan anne ve babasıdır. Bu hadis-i şerif bize çok önemli iki hususu hatırlatıyor. Birincisi, her insanın doğuştan Müslüman olduğu. İkincisi ise anne ve babanın çocuklarını İslam üzere eğitmekle sorumlu olduklarıdır. Buna lütfen lütfen dikkat edelim. Bizleri İslam fıtratı üzere dünyaya getiren yüce yaratıcı, Müslüman kalmamız ve ölürken de Müslüman olarak ölmemiz konusunda uyarıyor ve şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten nasıl sakınmak gerekiyorsa öylece sakının ve siz ancak Müslümanlar olarak ölün.
Ela inne ahsenel kelam ve eblagan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. İzâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun.